Oh oh be Bora Bey, sonunda buldum sizi.
Bora Bey şükür buradasınız.
İşte bunun cevabını hep vermiyorum diyorum. <laughs> Bir bana şükür buradasınız dedi, ben de cevabını vermeyeyim.
He?
Nerede olacak?
Oh be buldum sizi dedim. Olmuyor mu?
Tamam, ben ne diyorum?
Nerede olacak?
Ha tamam, tamam.
Ha şükür buradasın. Aa, lütfen bir daha almak isterim.
Tamam, tamam.
Böyle karanlık izbe bir yer, böyle içi görünmüyor, karanlık yani. İçi görünmüyor, karanlık izbe bir yer. İçi görünmüyor, karanlık izbe bir yer.
<laughs> Çok inanamıyorum şu anda.
Öyle. Öyle, öyle, öyle. Ben de inanamamıştım. Hayır, inanmıştım ben. Siz inanmamıştınız. <laughs> Çok acayip değil mi sizce de?
Evet, yani çok acayip Ada. Şoktayım ben şu anda, inanamıyorum yani.
Ama şimdi inandınız değil mi Meltem İşçil arkadaşlar? <laughs>
2 gün 100. Oo Ada Hanım. Söyle bakalım sen kaç gün dersin?
3 gün. Ki. Ne 3 günü? O zaman ben çıkayım mı?
Tabii. Haliyle senin işin gücün vardır. Ben şimdi seni işinden gücünden alıkoymayayım. Hadi. Hadi sana kolay gelsin. <laughs> Hadi.
Ama bana bakıyor, nasıl diyeceğim o lafımı? Ay Bora Bey benden duymuş olmayın ama yan gelip yatıyor böyle sürekli tırnaklarına bakıyor.
Ne?
Saçını.
Çık.
Kahve?
İstemiyorum, çık.
Kafi?
Lan çık.
<laughs> Lan dediniz.
<laughs> Dur.
<laughs>
Kur'an çarpsın ağlayacağım.
Kolum uyuştu. <laughs> Yo.
Yok. Hayır demek istiyorsun galiba. <laughs>
<laughs>
Pardon.
Yo.
<laughs> Çok iyi.
Yo.
Bir kez daha verirsen ben bunu başarabilirim.
Yo.
Gülerek veriyorsun.
Yo.
Hayır demek istedin galiba yo derken. Ada sen sürekli buradasın.
Aa, bize öyle bir bilgi gelmedi ki. Bende yok.
Ben de hatırlamıyorum.
<laughs>
Ada ben kime diyorum?
Ay yok, olmadı.
<laughs>
Biz... <laughs>
Sultanım geçiyor.
Şeytan gibi bir şey geçti. Ha?
Ali Bey dikkatli olun.
Dikkatli olun da.
Ay boğa burcunda, sakin olun.
Yani hayır hayır öyle düşünmeni istemem. Ne var ne var?
Yok.
Hayatım istersen burada açacak var. Opsiyonel. Oo aman. Evet. Hayatım istersen burada açacak var. Çıps diye açarsın. Çok kolaylıklar olur. Hı?
Tüh ya. Kaşık eğildi ama bir dakika.
Onunla adam zamanında para kazanıyorlar deyince. Evet.
Bunu açsak da öyle bir şey yapsa olmaz mı?
Onu elinle şu...
Tamam. Peki. Ben sana soruyor muyum? Ne oldu? Çok özür dilerim.
Ya <laughs> pardon. <clears throat> Ben ona bilmem.
Ne demek ona bilmem?
Bilmem ben ona. Hem de zaten bununla mı gideceğiz kabak gibi sapsarı arkasında? Bununla takip mi edilir? Hadi yürü. Benim
Hadi bakayım. Kal güneşin alnında da gör ne yapacaksın bak.
Kuzen şey yap. Ne yapacağım burada ben ya? Kuzen. Kuzen. Şaka yapma kuzen. Ya kitlememişsin. <laughs> Allah ya ben de bakmıyorum.
Enişte bey.
He.
Ben hemen kataloğu getireyim size.
Tamam olur.
Ben kendimi karıma karşı kirlenmiş hissediyorum.
Ay ne çabuk kirlendin ya.
Ne oluyor?
Bir sorun oluştu. Lütfen yeniden deneyin.
Uyku bastı beni. Ya Allah kahretsin seni ya.
Eve hırsız girmiş.
Hocam özür dilerim.
Senin sirin erkek mi?
Evet.
Bir de erkekle konuşuyor.
İşte abla. İşte abla.
Yasemin bana bak, saçma sapan konuşma. Ağzını yırtarım, dilini keserim, eline veririm senin.
Nasıl tehditler bunlar? Dilini keserim.
Ay pardon, biraz abarttım mı ya? Sen, bu, yani o.
<laughs> Gördüm.
Ama neydi sinema bir?
Yarın sabah şu yönetici asistanı için gelen başvuran CV'leri... Ah be! İnsan kaynaklarında.
Dur buradan gideyim.
Yönetici asistanı için başvuran CV... Adayların CV'lerini bir...
Ya asistanlık için CV'leri toplayalım işte.
O ada. Bora lazım bana.
Buldum Bora Bey.
Ne buldun Ada?
Çok önemli bir şey buldum.
Tamam, ne buldun Ada?
Meltem.
Bora saç kurutma...
Buldum Bora Bey.
Ne buldun Ada?
Çok önemli bir şey buldum.
Tamam, ne buldun Ada söyle.
Bora saç kurutma makinesini...
Aa, erken geldi.
Kuzucuğum bak, yeni okulunu merak etmiyor musun?
Hı, yeni arkadaşlarını. Hı.
Çok kararlı.
Azra Gidiyor yavrum.
Aha gitti.
Neydi o çocuğun adı?
Kıyamam. Azra, Azra.
Bu çocuğun gerçek adı neydi? Azra karakter adı değil. Karakter adı da vardı.
Ah, Elif, Elif.
Elif, Elif.
Elif, Elif.
Ne yapıyorsun? Şşt!
Bana bak. Al bekme. O senin pis kokuşmuş çoraplarını, donlarını yıkıyorum ben.
Adamın karşısında dediğine bak.
Onları yıkamaktan beni de... Onları yıka... <laughs>
<laughs> Ya ben bunun anahtarı unuttuğu zamanları seni arasaydım sen şu an kendine ev almıştın be. O parayla ev almıştın be.
Bir dakika, bir dakika.
Peh be.
Aa, bir dakika, bir dakika.
Asım. Hadi bir dakika. Bak verdik bakalım bir dakika ne olacak? Ha. <laughs> Hadi, hadi. Hadi bakayım. Yok abicim onun beni meni yok. Bak sen inşallah bu kapı, inşallah bu kapı açılmaz. İnşallah bu kapı açılmaz da benim seni boşamaya bir sebebim olur. Abicim sen inşallah bu kapıyı açamazsın.
Aa, Allah'ım!
İnşallah açamazsın. Ya. Al.
Allah'ım!
Bak işte. Hadi bakayım.
Sen beni boşa o çocuğun yüzünü görebiliyor musun?
Çocuğumu benden uzak tutamazsın.
Ben doğurdum!
Sen benim çocuğumu benden uzak tutamazsın.
Ben doğurdum o çocuğu!
Abi sen gel şöyle. Ben hemen size anahtarı çıkartıyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben doğurdum!
Sen benim çocuğumu benden uzak tutamazsın.
Ben doğurdum!
Tutamazsın. <laughs> Ya. Sen benim çocuğumu benden uzak tutamazsın.
Hadi ne, boğazın acıyacak.
Bak.
O çocuğu sana gösteriyorum ya.
Sen benim çocuğumu benden uzak tutamazsın. <laughs>
Hadi o çocuğu görüyor musun?
Bir buyurun. Baba.
Hadi o çocuğu. Siz görürsünüz ajan bu. Ajana şuraya yazdım, ajan bu kız. Tabii. Ve bir şey daha diyorum. Heh. Heh. Ha, şuraya. Şuraya. <laughs>
Sonra çocuk da beni itti. Üstüne düştüm.
Kenarı. <laughs> Özür dilerim, ağzımdan kaçtı.
Komik mi Tuğçe?
<laughs> Rüzgar Bey, Riviera bu bizim zeytinyağı Riviera mı?
Efendim?
Ben onu biliyorum sadece siz... Riviera ne ya? Gittiniz mi oraya? Ne zaman gittiniz siz oraya?
Ben 2 sene önce gittim.
2 sene önce gittiniz.
2 sene önce gittim ben.
Ne güzel. Kıza hava atacağım diye sallıyor.
Sen nereden biliyorsun salladığını?
Ya bu...
Pardon. Kendime gülüyorum. Pardon.
Şık bir yerde rezervasyon yapmamı istedi Bora Bey. Şık. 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 Kaç kişilik? Hadi tahmin edin kaç kişilik? Ya edin ya Tuğçe Hanım. Keselim mi hocam? <laughs> Afiyet olsun, kendi ellerimle yaptım. <laughs>
Ben kahveye girişeyim.
Yap kahveyi hadi.
Sinirim bozdu ya.
Şimdi şöyle oldu. Bizim Meltem var ya Meltem. Meltem gitmiş Rüzgar'a aşık olmuş. Ya Meltem Rüzgar'a aşık olmuş. Rüzgar da Meltem'e kötü davranmış. Meltem de çok incinmiş, kırılmış, çok üzülmüş, ağlamış, ağlamış, ağlamış. Ondan sonra gitmiş içmiş, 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 içmiş. Burnundan girmiş, kulağından çıkmış o artık içkiler. Mahvolmuş. Yüreğim... <laughs> Nasılmış?
Kötüymüş adalık zor. Gardını al kızım. Koru kaleyi. Evet.
3.
Keşke siz oturmasanız.
3, 2, 1, kayıtta.
Hocam oturmasalar. Hadi siz oturun, ben sonra geleyim resme.
Fakat şöyle ki, bir saniye canım. <laughs> Pardon. <laughs> Sineğe bir saniye canım dedim.
Ya bak şimdi. Devir. Sinek. Ya aşkım sineklere gıcık oluyorum. Ya bir tanem. Sıkıştın mı sen oraya?
Evet. Hadi. Aa, kafam, kafam. <laughs> Kafamı çeviriyor.
Tamam, sıkıştın mı sen?
Evet.
Ayaklarından çekiyorum o zaman.
Tamam hadi. Hadi. Yes.
Güldüm bir dakika dur geri de. Dur ittiriyorum seni.
Aytaç.
Tamam.
Aa, sürükle beni oradan oraya.
1, 2, tamam.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.